Nazlı'nın telefonu çalıyor. İnşallah yalan söylemiştir. Aşk olsun ama Fırat. Bak alındım şimdi. Sevgilin gerçekten yanımda olmasa sana böyle bir yalan söyler miyim ben? Telefonu ona ver. Çok isterdim ama şu an konuşacak halde değil. Biraz baygın kendisi. Nazlı benim sevgilim falan değil. Saçma sapan şeyleri nereden çıkarıyorsun bilmiyorum ama. Kızı hemen buraya getirirsen iyi edersin. Bak, ben de pandaların ve kelanakların nesli tükenmesin istiyorum. Ama hayatta her şey istediğimiz gibi olmuyor. Sızlanmayı bırak da biraz eğlenmeye bak. Come on, put your hands up, pirate. <laughs> Allah kahresi kapattı. <laughs> Ne yapacağız başkan? Cemil'e ait neresi varsa tek tek bakacağız. Önce evine hadi yürüyün hadi. İnşallah zaman Zamazingo açar kapıyı. 30 saniye ver bana başkan. Ya başkan, Cemil kızı buraya getirecek kadar dangoz olamaz ya. Hiçbir şey şansa bırakamayız. Gözümle görmeden ikna olmam Sadık. Buyur Dağılıyoruz tamam Yoklar. Ya size söyledim Cemil salak değil diye. Ben de ona ait ne kadar mekan varsa hepsine tek tek bakalım dedim Saltuk. Selam beyler. Eğleniyor muyuz bakayım? Korktunuz mu lan maymunlar? <laughs> Geldiğinizden beri sizi izliyorum Esmer Dünyası kamerayı sallayın bakayım <laughs> bakın burada kim var uyuyor Va <laughs> Ona bir şey yapacak olursan, seni gebertirim Cemil. Ee, tabii. Çaresiz, çaresiz. bakalım orada Fırat Efendi. Öyle konuşacağına çıksana lan karşıma! Karşındayım ya zaten Fıratcığım. Niye şimdi durup dururken sinir yapıyorsun? Bak, Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre... ...sinirli olanlar daha çok kilo alıyorlarmış, haberin olsun. Boş boş konuşma lan! Sıkıca saklandığın yeri söyle de gelip kafanı sıkalım! Aynen. Masum bir kızı bu işe karıştırmayacaktın Cemil. Kadınları bu işe karıştıran ben değilim beyler. Efendiniz Fırat. Nişanlım e Sibel'i korumasını almış. Ciğeri beş para etmeyen bu erkin kalbi Sibel'de yok satıyor neyse. Ben de buna karşılık. Onun sevgilisini aldım. Her ya da geç seni bulacağım Cemil. Bulduğumda ne yapacağım biliyor musun? Frenleri patlamış bir arabanın içine koyup seni uçurumdan aşağı yuvarlayacağım. Yine annemi sen öldürdün muhabbetimi. Sen de oydupus kompleksin var ya ya da bir çeşit geri dönme sendromu. Bence bir psikoloğa falan görün. Ben de o sırada hazırlık. Nasriyle... Bu savaşı sen başlattın Cemil. Ama emin ol bitiren ben olacağım. Oho. oho. Sen de savaşsam kızıyorsun. Öpüşsem kızıyorsun, ne yapsak suç? Hadi canım. Öptüm hepinizi. Size iyi koşuşturmalar. Abi. Abi tamam, sakin ol. Biz bulacağız o sen merak etme. Aynen başkan. Bak bize zor yok. İmkansız birazcık zaman alır. Cemil'in teknesine falan bakmaya gerek yok artık. Siz şimdi şirkete dönün ve Takay'ı konuşturmaya bakın. Biraz zor ihtimal ama belki Cemil'in nerede saklandığını biliyordur. Sen ne yapacaksın abi? Sibel'le gidip konuşacağım. Aynı şey onun için de geçerli. İnşallah Nazlı'yı bulurum. İnşallah.